Arkadaşlar, bir şey söyleyeceğim. Allah'ım herkese hayırlı dost versin, tamam mı? Bizim dostumuz karşıdaki teknede. Biz ona böyle böyle el sallıyoruz. Hani gelsin buraya diye. Bizim dostumuz teknesinden inip buraya gelmiyor. <laughs> Böyle bir şey olabilir mi? İnip gelmiyor tekneden. Hemen yerini göstereceğim. Bak. Nerede bu? Şuradan kalkıp da yanımıza gelmiyor abi. Yüze yüze gelmesi lazım. Gelmiyor. Yazık.
Teleskop ne?
Kaydediyor musun?